Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir pubg Lite videosuna daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle solo TPP'de Rozhok'ta yargılamaya devam ediyoruz. Şöyle bakalım gelen gidenimiz var mı? Oo, bayağı kalabalık he. Bayağı kalabalık burası. Hop. Pistol mü çıkıyor bize çıka çıka? Adamlar berille tarıyor. Ay ver şunu ver. Ver şunu ver. Durun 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 durun. Kral oyuncu ölme. Daha bana öleceksiniz. Hop. Holo takalım. Yok böyle kalsın. 5 ACP'yi de alacağım ki ne olur ne olmaz. Var mı buradan kilimiz? Yok. Hemen yine bir lootlayalım. Lan. Sen ne ara indin oraya? Marixiana 2K19. Hiç görmedim ha. Uy mermi mermi mermi. Şöyle berili aldım. Şuradan uzatılmışı aldım. Şuna bir reload çakalım. Hemen şu binayı da lootlayalım gidelim. Aslında direkt gitsek ya. Bak kill kaybediyoruz. Direkt gidelim abi. Belki 2 kill daha fazla alacağız ama mermimiz az gideceğiz galiba. Bundan da bakalım bir. Çift silah yaptım ama yine de yetmeyebilir. Koşalım hadi. Ay bir tık sekti. Bir tık. Kanka niye bu kadar sekiyorsun? Canı az o çocuğun. Tam ayakta sıktık da bu niye bu kadar sekti bu? Oha. Yat oğlum aşağı. Bak bakayım headshot nasıl atılıyormuş. Hayır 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 hayır. Ya hayır, o benim kilimdi ya. O benim kilimdi. O benim kilimdi. Alacağım onu.
Bir tane boost içmemiz lazım öncelikle ama. Yani umarım hile gelmez arkadaşlar. Yani benden çekmemi çok istiyordunuz ama umarım hile gelmez. Çünkü az önce ilk elden One Man Squad oynarken hile geldi. Hileye öldüm. Umarım solo da gelmez ya. Sıkıldım çünkü. Yani benden çekmemi istiyorsunuz ama şu hilelerden dolayı nasıl çekeceğiz bilmiyorum ama bir like alırım bu videoya. Bu videoya bir like alırım. Bu dönüşe bir like alırım ya. Yani çünkü orada ölseydim bütün konuşmalar bitecekti abi. Let's go. Yatın aşağı. Batuhan King. Oy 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 oy. Gidiyorduk az kalsın. Yani az önce gittim. Pochinki temizledim. One Man Squad'da videosunu çektim. 20 dakika gittim. Herkesi vurdum vurdum. Ondan sonra bir tane hile AK susturucuyu takmış. Araç lazım bize. 300 metreden tarıyor. Bilmiyorum atar mıyım onu. Yani kilim de vardı. Tüm oyunumun içine etti. Hani çekmemi istiyorsanız, çünkü istiyorsunuz lite çekmemi. Çektiğime değsin istiyorum arkadaşlar. Gerçekten çektiğime değsin istiyorum. Çünkü hilelerden dolayı sürekli bir ölüş olacak. Yan binada adam var. Ya kanka, bakmıyorken mi geçiyorsun o odaya? Oğlum bu ne ya? Bot mu bu? Hops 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 hops. Dur bakayım. Kaskımız yok zaten, bir de sen sıkma. Ha, kaskı bulmuşuz, tamam. Hani gitmişim o kadar kill almışım. Ondan sonra hileye ölüyorum. Ondan sonra çeken yok diyorsunuz. Sen çek, tek sen çekiyordun diyorsunuz ama çektiğime değecek kadar izlenme ve beğeni. Kanka bu ne ya? Oğlum Outlast mı oynuyoruz? Outlast bundan daha az korkunçtur ya. Her yerden biri çıkıyor. Pat pat bana sıkıyor. Ama başka bir şeyim yok. Bu ne böyle, korku oyunu mu oynuyoruz? Her yerden biri pat diye çıkıp bana tarıyor, ödüm kopuyor ya. Öleceğiz pat diye saçma sapan. Ne kadar çok pat diye kelimesini kullandım değil mi? Pat diye bir like atarsanız beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Gerçekten, çünkü gerçekten çektiğime artık değsin istiyorum şu pubg Lite. Bakıyorum bundan 2-3 ay öncesine bile hala izlenme geliyor. Ama kontrol ediyorum, bakıyorum like'ı artmıyor. Yani öyle izleyip geçiyor herkes. İzleyip geçsin istemiyorum bak. Bunu her videoda çekersem belirteceğim. Ben like videosu çekiyorsam siz de lütfen beğenin videoları. Belki de.
Ah be, iki tane vurduk da devamı gelmedi. Mouse'u sağa sola çevirmekte şu an çok yavaşım. Koltuğu yükselttiğim için. Böyle dönmekte biraz zorlanacağım. Sıkıntı yok. Canını bassın, piklesin bakalım. Bunu da vuralım da gidelim. Az kille çıkmayalım buradan, 4 kille. Headshot. Orada az önce bana sıkan bir tane çocuk vardı hatırlarsanız. O hala bekliyor olabilir bir yerde saklanmış bir vaziyette. O yüzden oraya doğru koşmayacağım. Buradan killimi alıp gideceğim. Oho. Kral. Uğraştırıyorsunuz ya. Ah, aha, aha, bak yakalandı, bak bak bak. Yılana bastı bak. Yılana yakalandı. Hala orada duruyor ya. Allah oğlum. Öldürdü bu arada oradakini. Oğlunu öldürdü, ben de onu öldürdüm. Yani böyle pusarsan sana böyle artistik vuruşlar yaparlar. Yat aşağı. Yarım saattir burada yatıyor ya. Baksana garibimi burada öldürmüş kaçamadan. Kas gücünü bulmuş, şeyini bulmuş. Adam burada ölüyor yani. Ay, flare gun'ı var. Ama mermisi nerede bunun? Mermisi yok. Neyse. Çok bir önemi yok flare gun'ın zaten. Şu anlık. Görmediniz bunu. Oğlum mermilerim nereye gidiyor benim? Ha? Mermilerim nereye gidiyor benim? Abi 2x'i salabilir miyiz lütfen? Hemen bu sese gidelim. Free kill kokusu alıyorum. Hadi oğlum. Oğlum tekeri patlasın bari. Woo! Sıra sende mi? Ahmet niye AFK gibi duruyorsun orada? Ahmetciğim. Teşekkür ederim ikilin için. Niye öyle durdun anlamadım.
Oy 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 oy. Şu çok şahane bir killdi ya. Bu çok şahane bir killdi. Boost'un var mı? Ay, red dot'ı ver bakayım bana. Spreyime de yansıyor ya. Sprey kötü sıkacağım bu videoluk. Yapacak bir şey yok. Koltuğun şeyini biraz yükselttim. Bir tık daha alçakta oynuyordum. Alçak seviyede oynuyordum. Koltuğu yükselttim. Hem sağa sola dönüşüm hem de spreyim bir tık. Alışamadım daha şu an. Çok yüksekte hissediyorum kendimi. Gözüm yükseklerde mi yoksa? Bu arada benim drop silahına acilen ihtiyacım var ya. Şöyle AVM, MK tarzı. Hani arkadaşlar mesela bir yeri temizlediniz böyle. Benim gibi Rozo temizlediniz, çıktınız. Ondan sonra bakın eğer abi Z'ledi ya hemen bir de yere. Bir de Z'ledi ya hemen yere bir de. Ya benim gibi şey yaptınız mesela, bir yeri temizlediniz. Bakın uçak yakın geçiyorsa gidin drop alabiliyorsanız alın. Çok da zorlamayın. Ya kanka ne oluyor? Görmeden sıkıyorum şu an. Uzaktan sıkanlar var. Sıkan var daha doğrusu. Kaptırmak istemiyorum o kili. Kaçma. Abi ne yapıyorum ben? Buggy'nin arkasından vurdum adamı. Aynen sıkmaya devam et öyle. Bir tane daha. Kaç tane daha yiyecek anlamıyorum. Çeviremiyorum ki mouse'u adama vurayım. Alışamadım hala. Bak bak nasıl da kaçıyor. Let's go. Alacağım o kar 98'i ya. Artık M24 mü kar mı neyse. Sonra da şu drop'a gideriz. Bak drop'u duyuyoruz. Yakınsa gidelim alalım. Kanka bura bitmedi mi hala? Nereden sıktı o? Evet vurdu. Deli ekip. Bakalım bana da sıkacak mı? Bomba geliyor. Boom. Hadi bakayım eyvallah.
Hadi bakalım. İkinci elden win mi geliyor? İlk eli saymıyorum. Hileye öldüm. Bu oyunda win gelsin güzelce. Atalım YouTube'umuza. Siz de izleyin arkadaşlar. 750 milyar izlensin. 750 binde beğeni alsın. Bol bol beğeni bekliyorum bu videoya. O kadar çok istiyordunuz ki. Yani çektiğime değsin istiyorum dediğim gibi. Aha. Bak birisi durmuş buraya. Belli. Evet içeride zaten. Gördüm. Bir kapıya sıkalayım dedim. Çıkacak ki bu oradan. Bekle bekle, bir tekerini alayım da onun bir. Koşsun bana doğru. Gördüm. Şöyle bir. Şöyle iki. Şöyle üç. Şöyle dört. Tamam. Şimdi diğer Kar 98 adama gözükmeden buna eğim almam lazım. O nasıl olacak? Ya direkt gidip bunu vursak ya ya. Ya herro ya merro deyip. Niye uğraşıyorsak? Hala içeride lan. Kıpırdamadan mı duruyor bu? Bakacağım bir dakika. Hala aynı yerde mi? Belki AFK bile olabilir. AFK oğlum bu. Duvarı izliyor. Ya boşuna bizi uğraştırıyorsun 40 saat. Bekle geliyorum sana da. Dedim riske atmayayım. Bu videoda boşa gitmesin. Ama ve lakin adamı geçiyorum geçiyorum AFK'ymış. Lan burada adam. Headshot attım, headshot attım. Kill'i kaybetmemem lazım. Ya bu buggy nasıl bir dönüyor ya böyle? Aynen böyle kral. ZLM'ye devam. Sen nereden sıkıyorsun bakayım? Göremiyorum. Göremedim. Gördüm. Hadi çık bakayım. Hadi çık, izin verdim. Gazda mı o? Evet. Yedim. Büyük ihtimal o da yedi. Yemiş olması lazım. Bu arada yorumlarda görmek istiyorum. Özlemiş misiniz? Gösteriyormuşuz lan adama.
Can basacak yere yattı. Lan orada kim var öyle? 7. Ya gaz ölsün istemiyorum. İkisini de vurmam lazım, 16 kill eder. Nerede lan bu? Çıktı mı gazdan? Koştu mu bu? Aa, orada geliyor. Lan nereye kayboldun? Gaz ölecek diye çok korktum. Göremiyorum ki ağaç yapraklarından. Bir an dedim nereye gitti bu? Aha. Adam gördüm orada. Bir şey deneyeceğim. Buggy dönerse tabi. Gözükmüyor ki. Bir tane yedi. AFK avı mı yapıyoruz? Ne yapıyoruz bugün? Hadi. Çok titriyor şu an. Olmayacak. Kaldı 4. Olmayacak ya. 20 kilo olmayacak abi. O zaman bir Kobe Bryant'ımız var ya. 3 2 1. Harikasın Emrah. Arabam nereye gitti? Neyse burada araba var. Burada safe'iz ama burada hiç rahat etmiyorum şu anda. Her an tepeden biri koşturabilir. Şimdi bir tık oyuna odaklanma zamanı çünkü kaldı 3 kişi. Benimle 4. Yılana basmayalım. Oho. Bu kadar da değil ama ya. Bu kadar da değil ama ya. Kili suite'i almış, önüme çimene yatmış. Bu kadar da değil ama ya.
Gerçekten çok sinirlenirdim burada ölsem ki ölmediğim halde bile sinirlendim. Şu an cesedini tarayasım var bunun ama ses yapmayacağım abi. Oy oy. Heh, biz de mi yatalım şimdi böyle? Aa, 1v1 kalmışım. Diğer adamın yerini hiç bilmiyorum ya. Bir tık fokus. Yani odaklanacağım bir tık. Konuşmayacağım. Çünkü az önce konuşurken ne olduğunu gördünüz. Koskocaman alan nerede kim bilir. Kestiremiyorum da yani, her yerde olabilir. Önceden mesela derdim şuradan şurayı vurmadı, şuradan adam gelecek. Ama alan o kadar büyük ki şuradan gelecek diyemiyorsun. Her yerden çıkabilir. Buradan bile gelebilir yani adam. Aa, gördüm. Ya <laughs> tipe bak. Safe'de değil herhalde. Uf, rahatladım ya görünce. Göremeyince insan bir şey oluyor. Korkutmak istiyorum onu. Beni çok... Ya durur mu insan orada ya? Orada insan durur mu ya? Tavama attım. Tava deneyecektim de. Tam headshot atıp pat diye öldürüp korkutacaktım. Neyse ya, iyi ki korkutmadık yani. Bu adam z'leyip bizi öldürmeye çalışmadı. Bu saf, temiz. Ya ama bombaya bir öldürebilirim buradan yani. O kadar da değil. Nasıl ya? Bombaya ölmedi. Boom. Neyse. Yanında patlıyor ama neyse. Tam 29.55. 3 saniye sonra oyun bitiyor. Hop. Ama niye vuramadım ya? <laughs> Niye vuramadım ya? Riske atıp AVM ile mi vurmaya çalışsaydım, devam etseydim? Niye vuramadım? Neyse, anla ki. 18 kill win arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Uzun bir aranın ardından tekrar pubg Lite videosu ile karşınızdayım. Umarım yani çektiğime değer bir video olur. Yani çünkü diyorsunuz ya, kimse çekmiyor. Kimsenin çekmemesinin bir sebebi var. Benim de bir sebebim vardı. Çünkü değmiyor arkadaşlar çektiğimize. Umarım yorumları ve like'ları görebilirim. Çok çok yağdırın arkadaşlar. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.